Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir bölümle daha sizlerle birlikteyiz. Uzun zamandır videomuz yoktu. Artık Troya'ya 100 kapla birlikte balon etkinliği geldi. Biz de inceden zaten biriktirdik. Yani zaten solo çok fazla kasamadığımız için kasabildiğimiz kadar artık bunları bozduracağız. İlk önce şu verilen balonları bir patlatalım. Abicim sen bir içeri gir. Şişir. Çeşitli ödüller veriyor zaten. Hani bizim için 5 seviye ve 4 veya 5 seviye en uygunu olacaktır. Diğerleri çok fazla güzel ödül vermiyor. Biz artık bir deneyelim. Şişir. Abi ilkinde de patlamazsın. Ya böyle çok saçma bir hediyeler veriyor. Güzel, ikinci seviye. Artık 1000 taneden yani bir 100 tane mi verir artık? Abi patlama ya. Şimdi arkadaşlar bunları bozduracağız. Bozdurabilir miyiz? Robert Pierce toplayın. Evet. Ver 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 ver. Gelelim şişirmeye. Asıl şişirme şimdi başlıyor. Abi hep bu bir seviyede patlayacak mı? Güzel, 3 seviye. Return Scroll. Şuradan bir peti açayım ben, petin içine şu potları bir yerleştireyim. Daha sonra bunları geri alırız. Problem değil. Ve bir de saçma ödüller vermese. 4 ve 5. seviyede Monster Scroll, Pandora Box gibi 5. seviyede çok güzel ödüller veriyor ama 5. seviyeye ulaşması da ayrı bir mesele oluyor. Yani bir seviyede zaten hiçbir şey yok. Abin <laughs> harbiden kerametsiziz ya. Şişir oğlum, bir 5 seviyeyi görelim artık. Güzel abi, 3 seviye.
Evet abi, artık şişir. Bir 5 seviye göreyim ya. Üstüm STR scroll'larla doldu. Merak ediyorum kaç tane de göreceğim acaba. Güzel abi, 3 seviye. Ya sen 3 seviyede patlamak zorunda mısın sürekli? 4 veya 5. seviye sadece çok güzel ödüller veriyor. Onun haricinde hiç gerek yok. O yüzden arkadaşlar seri seri şişiriyor. Yan çarıyla kasanlar, düşük level çarıyla kasanlar, biriktirenler ya yapıyor yani de işte. Abi bizim yok, ben 10.000 tane de kassam herhalde <laughs> bana bir şey çıkmaz buradan. Şu an çok açmadık herhalde. Kaç tane açtık? Bir 10 tane falan mı açtık? Ya Trigger Scroll, bilmem ne Scroll. Harbiden 4'ü göremedik yani. 3'ü gördük ama. Güzel abi şu an. Balon yine. Bizim balon 3. seviyede patlıyor arkadaşlar. 4'e çıkmıyor. Bunun bana bir garezi var. O etkinliğin bana bir garezi var. İkinci seviye abi göreyim. Oğlum bir tane falan bir Pandora mandora bir şeyler alalım ya. Alo abi, paramız yok.
Şu an dalga geçiyorsun ya. Bir yavaş yavaş şişireceğim. Acele etmeye gerek yok. Güzel. Galiba yavaş yavaş şişirince bunun keyfi yerine geliyor, şişiyor. Diyecektim diyemedim. <laughs> Gitme kal diyemedim arkadaş. Şuraya bak, 3. seviye. Ya daha 4'ü göremedik. Nasıl bir... Bizim balonların bir yerinde patlak var. 3. seviyeden yukarı çıkamıyor şu an. Atacağım bakayım şunları seri seri. Şu 3 taneyi bir seri seri atacağım. 3. seviye. Yok abi. 3'te kaldık. Gerçekten 3'te kaldık. <laughs> İnanılmaz bir şey ya. Nasıl saçmalıyorsun? Üstümüz STR scroll'larla doldu. Ya sabır. Üçüncü seviyeden yukarı çıkmaya niyeti yok mu bu balonun? Ha sonunda dördüncü seviye. 30 tane balonda bir tane dördüncü seviye görmek de sonunda 5. Bakayım bu 5'ten ne verecek? En tepeye kadar çıktım birader. Aha patlat. <laughs> Sen şaka mı yapıyorsun? Penguen ruhunu. Ya senin ruhunu ben alayım ya. Senin ruhunu ben alayım. 30 tane balondan bir tane 5 seviye oluyor. Onda da penguen alıyorsun. Ya o şişir şişir seri şişir. Anca böyle penguen alırız. Başka da bize hiçbir şey vermez bu oyun.
Evet, hava gazını almış bulunuyoruz. Ya Vigor'u ne yapacağım? Trigger Scroll'u ben ne yapacağım yani? Ya at yere. İlk tur gerçekten çok saçma geçti. Bir kere 5. seviye oldu. Daha da yok. Ya bu son tur ya. Şunu da at Vigor'u, ne yapacağım arkadaş? 5 saniyede bitecek. Salla şu 50'lik Vigor'u da. Umarım bu turda şanslı oluruz. İkinci tura geçtik balonda. Evet abi, güzel ikinci seviyeyi gördün. Alışkınız. 3'e de alışkınız. Zaten 3'ten yukarısını göremediğimiz için şaşırmıyorum artık. Onu geç bir kere de 5'e ya. Atılıyor mu lan? Atayım aşağıya. Vigor'u atıyorum. Balon.
Üstümüz STR int scroll'larıyla doldu. Çünkü gerek yok arkadaşlar. 5. seviyeye ulaşmadan ben hiçbir şey alamıyorsun. 4 ya da 5. 3 bile değil. Hadi en kötüsü 4 olsun. Belki güzel bir şey verir hesabı. <laughs> Verdiği şey Trigger Scroll. 4 de yaramaz. Abi direkt bir de patlıyor. Güler misin ağlar mısın ya? Nasıl bir şeye düştük arkadaş? Oğlum Trigger Scroll bırak da peşimi. Şu an STR Int'ten başka hiçbir şey atmadı. Vigor'u ne yapacaksın? Hani diyordum yan çarla falan bir şeyler yapar toplatırız da 1000 tane kırdırdık abi. 1000 taneden hani at bir tane Pandora'sını, Monster Scroll'unu, 10 tane kırdırdığımda Monster aldım ya. Şuraya dördüncü seviye oluyorsun, Vigor veriyor. Ya bedavaya toplamışız yani ya. Başka bir şey değil. Etkinlik güzel. 100 kapla birlikte geldi. Farklı. Da abi yani çok patlıyor ya. Hani inanılmaz patlıyor. Totalde bununla birlikte 1200 tane falan toplamış olacağım. Yani önceden kırdıklarımı da sayıyorum. İçine ekliyorum öndekileri. Yani 1200-1300 taneye falan denk geliyor. Hani 1300 tane de eğer bir tane monstercık alacaksan da bunun toplamasını, kırdırmasını yapmanın hiçbir mantığı yok. 10 degre lakisini makisini alıyorsun ama vermiyor ki. Abi iki tane de patlıyorsun yani. Bir anlamı yok.
Ya 5000 10.000 tane kırdıranlara tabii ki çıkıyordur. Seri şekilde şişirirsin. 5. seviyeye ulaşır patlatırsın da. Güzel abi, 4 ve 5. Tamam, bir tane daha 5 oldu. Ne ödül vereceksin? Abi bıraksın artık bu ruhlar peşimi. Ne ima etmeye çalışıyorsunuz? Panter ruhunun şeytani düşünceleri çağrılır ve seni görünüm pantere dönüştürür. Hayır, bir panterim eksikti. Aç ulan. Ruhumu çaldın benden, ruhumu. Ondan paso ruh veriyorsun ya. İki kere 5 seviye oldu. İkisinde de ruh aldık. Hani bunda da alırsam abi herhalde bu ruhlarda bir sıkıntı var. Ruhsuz muyuz neyiz? İki tane ruh verdi. Güzel. Dördüncü seviye. Ver oradan bir 5. <laughs> Ya sen şaka mı yapıyorsun? Oğlum burası bir şey. Aslan ruhu geldi. Penguen ruhu geldi. Paso ruh veriyor. Oğlum bir şey mi ima ediyor lan bu oyun? Benim ruhumu kim çaldı? Güzel, 4. Seviye 2 balonu, seviye 3. Ne kadar seviye 5 olduysa alayında ruh verdi. Evet, yine seviye 5. İyi, iyi. Tamam, sonunda güzel bir şey verdi. Bunu koyarız bankaya. Yani çok iyi değil, çok da kötü değil. %10 damage arttırma satılıyordur. Yani bunu satarız bir paraya. Onu da yüz görümlülüğü olarak verdi. 3 tane ruh verdi. Al dedi, bu ruhlardan korunursun, kalkan.
Manyakladı şimdi de hep bir tane de patlıyor. Alo, kendine gel ya, bir seviyede patlar mı bir balon?
Devam devam devam. Abi kaldık bu balonla. Kaçıncı seviyede? 2. Ya yine mi trigger ya? Bu ya bize vigor veriyor ya trigger veriyor. Başka bir şey verdiği yok şu an. Şunları da birleştirelim arkadaşlar artık. Envanter. Yenile sırala. Ya abi şunları alıyoruz. Ulan o kadar kırdırdık. Son 200 tane kaldı. Yani o da 20 tane falan balona denk geliyor. Şunları da bir kırdıralım. Konuşmayı bitir. Yani işte bir 20-25 tane son balon verdi. Yine mi trigger scroll ya? Ya bunları da seri seri basacağım arkadaşlar, artık yapacak bir şey yok. Ya anlaşıldı, biz Pandora falan alamayacağız. Yavaş da bassak, hızlı da bassak. Abi 4'ü görüyorsun, 5'i de gör be.
Totalde 50-60 tane balon kırdırdık. Hani 3 tane <laughs> ruh attı. Başka da bir şeycik yok. Yani abi hiç toplamaya değmez yani. Zaman harcadığına değmez. Ya çıkaranlar tabii ki oluyor. Şansına çatır çatır. Ya o şans bize gelmedi. Son iki balon. Yok abi, bitti. Totalde 3-4 kere 5. seviye oldu 50-60 balonda. Ama onun haricinde full ya STR, Int ya Vigor ya da Trigger Scroll aldık. Şansımız böyleymiş, yapacak bir şey yok. Ya etkinlik güzel. Farklı, fantastik bir etkinlik. Ya şişir şişir patlat. Yapacak bir şey yok. Bizim şansımıza çıkmadı. Artık umarım siz Pandora'ları, Monster'ları alırsınız. Şimdilik bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Yine toplamaya devam edelim. Etkinlik bitmeden tekrar bir bunun part 2'sini yapabilirsek yaparız. Şimdilik bizden bu kadar. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın. Seviliyorsunuz.